Selam arkadaşlar. Bugün Koçtaş'tan Basic Mangal kırk dört santim aldık. Şöyle barbekü tekerlekli. Onun kutu açılımını yapacağım. İnternette ben hiçbir şekilde videosunu göremedim. Umarım işinize yarar. Siz de ona göre alırsınız. Şöyle açılımını ilk defa yapalım. elli beş santimi de vardı da biz bunu canlı gördük. Boyutu bize yeterli dedik. Malzemeleri şöyle bakalım. Ayakları. Şunlar tellerimiz. Şimdi diğer zaten galiba. Garanti belgesi var içinde. Koçtaş barbekü. Tek sayfa. Yani garantilik ne işimiz olur onu da bilmiyorum. Ama şu kurulum kağıdı işimize yarayacak. Şu şekilde parça parça. Bayağı bir vida işimiz var. Biraz yırtılmış. Şöyle tutalım. Kapaklar bir parça burada. Tekerlerimiz ellememiz. Kutunun bütün içeriği bunlar arkadaşlar. Şöyle kutuyu da çevireyim. Şimdi bir numara dizmeye başlayalım. Şimdi altın üstünü. Şu delikli olan kapağın üstü arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunun kulpu hangisi şimdi? Şuradan bakalım hemen kulplarına. Üç tane kulp var. Birisi tepeden, ikisi yana takılıyor. Dört tane yuvarlak kapaktan var. Vidalarımız da burada. Hemen şöyle kapaktan başlayalım. Montaj yapmaya. Şöyle şemasını da göstereyim size. Öncelik şunu yapacağız. Görünüm biri. Ee, vidalarımız hangisiymiş? D somununu takacağız. <clears throat> Sonra B diyor. D'de iki tane somun var arkadaşlar. Bunları şuraya bir boşaltayım şöyle. Şey pul var, özür dilerim. Şunlar olması lazım. Kapak tutamağı bir. Şu şekilde. Hemen altında somun da şimdi şöyle iki tane çeşit var. Şunlar mı bunlar mı ona bakıyorum. Metal mi değil mi? D'de altı tane diyor. Hemen sayalım. üç, dört. Bunlar değil o zaman.
iki, dört, altı. İki tane de şundan var. Şunlardan takılacak diyor arkadaşlar. Isıya dayanıklı bunlar muhtemelen. Şu şekilde. Bunun vidalarına da bakayım hemen. D'ye geçiyor. Şu arka sayfadan daha net gözükür. Şimdi şöyle ikisinin ucu eğik. Şöyle göstereyim kulpların. Bunlar yanın. Ucu şöyle düz olanlarınkine kapağı takacağız. Bir tane düz var zaten. Şu şekilde. Şu buradan vida muhtemelen bu mu? Görseline de bakayım ama görselinde üstünde şey gözükmüyor. Bunu muhtemelen alttan açacağız. Evet. Arkadaşlar üst kulpun e, altı tane civatası, altı tane pulu şu kırmızılar. Yani bordo gibi olanlar. Şöyle gösterelim. Birinci seçeneğimiz bu. Şu şekilde kapağını taktık. Somunlar içeri gelecek. Pullar, özür dilerim, somun diyorum. Ondan sonra ikincisi B. Şu barbekünün hava kanalı. Hemen onu da bulalım. Şurada. Bunun şeyine bakalım. Yani biz bunlar bize ilk defa kurulum yapacağımız için sizi meşgul etmeyelim. Şöyle biz tekrardan e, hazırlayalım size, ondan sonra devam edelim. Kullanım kılavuzumuz bu. Zaten hepsi yazıyor şöyle. D, A, A nerede kullanılmış? D mesela kapağın e, kulpunda kullanılmış. Diğer dört tane pul var. Onlar ayaklarda kullanılmış. E, F diye yazıyor. Ben size bunu kolay bir şekilde hemen hızlıca kurulumunu yapacağım. Size de parça parça anlatacağım. Bir arka sayfa açabilir miyiz? Zaten altında da yazıyor. Biri şöyle yapın, iki böyle yapın diye. Şimdi biz şunu takacağız. Hava kanalına. O da muhtemelen şu küçük iki tane civatamız vardı. Şunlar. Muhtemelen bu bununla takacağız bunu. Şöyle. Hemen onu da göstereyim. Bunun için büyük bir düz ya da yıldız tornavidası ve pensemiz falan olması lazım, anahtarlık. Bizim ufak bir pensemiz var. Hepsini biz oradan halledeceğiz. Bu buraya oldu. Bu da barbekünün hava kanalı arkadaşlar. Şöyle ayarlayıp kapatıyorsunuz. Bunu hatta şöyle elimle tutup biraz daha sıkabilirim. Yani çok da sıkarsam dönmez. Tamam. Bunu da yaptık ikiyi. Üçüncüsü ne diyor? Bakalım. Arka sayfadan daha net anlaşılıyor.
Bakalit tutamağı diyor. dört vida, dört tane ağaç ortalarıyla beraber diyor. Şimdi ikincisi de alt haznenin yan tutamaklarını yapacağız arkadaşlar. Şunu şöyle kenara koyayım bunu. Şöyle uçmasın. Bunu şu tutamaklarını yapıyoruz. Buna da yine aynı şekilde şu iki taneyi kullanacağız. İçeriden. Tek tek kullanayım. Cıvatalarımız da bunlar. Yani buraları hızlı hızlı geçebilirsiniz siz. Şöyle gösterelim. Yani bunlar büyük ihtimal ısıya dayanıklı. Çünkü bunlar ateşin içinde temas edecek ateşle. Şu an bir tane düz tornavidayla ben bunu buraya kadar gelebildim yani. Böyle yanları hafif açık kalıyor çünkü oval olduğu için. Çok da sıkarsanız kırmızılar çatlayabiliyor. Şimdi hemen iki tane daha takacağız. İki tane küçük ince civatası var. Bir tanesini zaten gösterdim. Hava kanalının. Burasının olmasa biz de videoda hızlandırırız sizin için. Sıkıcı gelmemesi adına. Ama hızlandırmadan da biz bunları anlatırken sizin kurup hazırlan, hazırlık yapmanız daha kolay oluyor. Ben videolarda genelde öyle yapıyorum. Başka bir kurulum videosu izlerken sardırmadan. Kulplar plastik, demir değil. Bilginiz olsun. Alt hazne arkadaşlar. Bunu da yaptık. Şu iki tane H pul var. Bunlar plastik. Bunlar da tekerlerin. Şimdi devam edelim. Altın malzemesi biraz daha fazla. Kulpunu taktık. Ee, şu hava kanalından şunu takacağız şimdi, büyük olanı. Burayı da durduralım. Ee, biz videoyu hazırlayalım. O şekilde devam edelim. Size boşa bekletmeyelim. Şimdi iki kulpunu taktık. Şu diğer alt tarafın ızgarası, kapağı daha doğrusu. İki tane şu küçükten var demiştim ya, küçük ve pul. Birini şu kapağın üstüne taktık. İkincisini de buraya takıyoruz. Şöyle yere düşüreceksiniz. Bunu da ister ortadan, ister alttan, ister üstten bir yerden atabilirsiniz. Ben şu şekilde alttan atmayı düşündüm. Ya da dışarıdan kötü görüntüsü olmasını istiyorsanız şöyle tersten atalım arkadaşlar. Aynen. İçine zaten köz falan gelecek, kül gelecek. Ben bunu da şöyle göstereyim. Normalde bunu penseyle tutsanız daha iyi olur ama şöyle elinizde ağzını tuttuğunuzda sıkıyor. Şimdi göstereceğim orayı da. Şu şekilde elimde tutuyorum. Pensem de var da çantada, şimdilik ihtiyaç duymuyorum.
Evet, sıktım ayağı. Bunları tam denk getireceğiz çünkü ayaklar geçecek buradan. Tamam, bu adımı da geçtik. Şimdi diğer adıma geçince tekrardan videomuzu oynatalım. Arkadaşlar <clears throat> dört tane ayağımız var. dört tane de şöyle ayak gizleme aparatımız var, yuvarlak. Bunları şöyle takıyoruz. Şimdi iki iki gidelim. Ee, bu ikisini arkadaşlar teker gelecek. Altları zaten şöyle yamuk dışa doğru. Bunları da şöyle kenarına takacağız ama içinde zaten kendi somunu vidası var. Bunu sökelim. Hemen şöyle biraz uzun vida atmışlar. Şöyle. Bunun ikisini aynı yöne takacağız. Kulp tarafına, ikisini öbür tarafa. Yani önün arkasını buradan belirleyeceğiz. Şöyle dört tane küçük delikler var ya. Bunlar ayak yerleri gelecek. Şuradan da yine hava kanalı ve küllerin dökülmesi için yapılan yer. Şöyle teker ayaklarında eğik yerler dışarı gelecek. Doğru mu? Aynen. Şöyle mantıklı mı değil mi? Tam böyle. Hemen şuradan sıkayım arkadaşlar. Çok sıkmadım bunları. Biraz gevşek yaptım. Taktıktan sonra devam edelim diyor. Arkadaşlar ayaklarını da bu şekilde yaptık. Kulplar şöyle durduğunda ikisi bu tarafa gelecek, ikisi bu tarafa. Şunlar tekerleksiz plastikli olan, şunlar da tekerlek gelecek olan. Geriye kalan malzemelerimiz dört tane pulumuz kaldı, demir. iki tane plastik pulumuz kaldı, iki tane de somunumuz kaldı. Ee, somunlar da tekerler için. Tekerin civatası yok mu acaba düşünüyordum ben ama o da şu alt ızgarada var zaten kendisinde. Şöyle göstereyim. Vidaları direkt bu şekilde. Bunları şöyle yapacağız. Ee, bakın mesela ben şunu yamuk takmışım, biraz düzeltmem lazım. Neresi yamuk derseniz şu delikler tam dışa gelmesi lazım. Şöyle. Gevşetip tekrar sıkıyorum. Yani şimdiye kadar tek düz tornavidayla işimizi gördük. Şimdi şu şekilde sepet olarak, sepet gibi düşünün. Bunlar normalde şuraya gelmesi lazım. Şunlar şöyle gelecek. Bu da teker yerimiz. Hatta şunlara bakın şöyle. Şu delikler şu kanala gireceği için tekrardan gevşeteceğim. İkisini de gevşetiyorum. Biraz daha gevşeteyim. Yani bir tanesini ilk başta doğru yapmışım. İçe kalkacakmış onlar. Sıkıyorum tekrardan. Bunu da şöyle içe doğru getireceğim. Bakın arkadaşlar şöyle. Bu buraya girdi. Bir saniye. Bunları da böyle yaptıktan sonra tekrardan şöyle içini sıkıyorum. Gayet sağlam oldu.
Şimdi hemen tekerlerini takalım. Yani zaten bir yere kadar geldikten sonra kağıda çok bakmanıza gerek kalmıyor. Tekerin pulunu içeri atacağız. Bir tanesini. Dışarı somun gelecek. Çünkü dışında pul somun gözükmüyor. Bunlar da lastikli, o-ringli. Şöyle düz olan yer içe gelecek. Dışarı hafif oval olan yer dışa gelecek. Şöyle göstereyim üzerinde hemen. Yani kendinden contalı. Bunu elle sıkamıyorsunuz çok. Ama ben şöyle emaneten tutturayım. Bunu zaten şey yaparsınız. Bir penseyle, bir anahtarla sıkabilirsiniz. Tekerimizin birisi de burada kaldı. Önce içine H olan pulu atıyoruz plastik. Şöyle. Ardından bunu, ardından son bunu. Şöyle sıkalım. Şunu da göstereyim arkadaşlar. Dört tane pulumuz kaldı. Bunu da şöyle altına acaba ben önceden mi takacaktık diye düşündüm ama gerek yok. En son şöyle sırayla tutarak oturtuyorsunuz bunu. Çevirince düz bir şekilde inecek bu aşağı. Hafif sağa çevirince kilitliyor kendini. Mangalımızın burası tamam. Şimdi şu iki demirimiz kaldı. Bir tane bu kaldı. Poşetler uçmasın diye yine şöyle bir taş koyayım üzerine. Şu ikisinin de bağlantısını hemen bakayım, ondan sonra tekrardan videoya devam edelim. Arkadaşlar iki tane hatamız var. Yani yanlış sıralamamız var. Birincisi şöyle resimde de göstereyim. Şu birinci görünümde siyah bir tane demir vardı. Askı yazıyor. Biz bunu takmamıştık da bunu ilk toplarken kulpun altına takıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Şu askı diye geçiyor bu. İkincisi de sıralamadan yanlışımız yok ama dört tane pulumuz artmıştı. Şu ayakların içinde vidasıyla pulu geliyor. Ben o pulu söküp üstten takmıştım ama en sonunda dört tane pulumuz artınca resimlere tekrar baktığımda dört pul da şöyle e, şu ayakların üst tarafına, yani şöyle kapağın iç tarafından takılıyor. Geri pullarını ben söktüm, şuradaki kalın pullardı. Onlar geri şöyle ayağın içine taktım. Şu ayağın üstünden taktım tekrardan. Küçük pulları da buraya attım. Montajımız bitti. Ve şu küçük demirlerimiz kalmıştı. Bunları da nasıl diye merak etmiştim. Onlar da kaldırma aparatı. Şu şekilde en son bitişini gösteriyorum arkadaşlar. Şu küçük teli alta atıyorsunuz. Şuradan da hava kanalını ayarlamanız lazım dediğim gibi. Çok mu ya az mı yansın falan diye. En sonunda kırk dört milimlik telimizi de şöyle koyuyoruz. Yönünü fark etmez. İstediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Bunu da üzerindeki etiniz piştiğinde şu tel, bunları da maşa olarak kullanıyorsunuz. Şu şekilde takıyorsunuz alta. Şöyle kaldırıyorsunuz. Götürüp boşaltabiliyorsunuz. Tekrar doldurabiliyorsunuz. En son bitimde şu şekildedir. Şöyle gösterelim. Yaklaşalım. Şurada jelatinimiz var. Sıfır ürün olduğu için bunu da açıyoruz.
Koçtaş Basic. Aynı şekilde bunda da var. Bunları açmazsanız plastik kokusunda kötü olur. Evet arkadaşlar, şöyle gösterelim. Hatta şöyle geçelim. Tekerlerini sıkacaktım ben. Onu da hemen sıkayım. Hemen şöyle bir tane pensel var. Penseyle de bunları sıkacağız. Ya tahminim on on iki anahtar tutuyor bunu ama herkesin elinde bütün malzemeler olamayabilir. Ben de takım çantası var ama herkesin ulaşabileceği malzemelerle yapmak istedim. Şimdi burada da bir yanlışımız olabilir. Pulu, şey, içerideki o H somunun e, pulunu, plastik olanı muhtemelen dışarı atacağız. Çünkü bu sıkıntı bu teker dönmeyecek. Aynen. üç tane sıralamada bir hatamız var arkadaşlar. Onu da iş bittikten sonra belli oluyor. Birincisinde kapağın içine o siyah askıyı takıyoruz. İkincisinde şu ayaklarda çıkan somunlar hiç sökmüyorsunuz. O somunlar yine alta geliyor. Ee, üçüncüsü de şu an bitiminde fark ettim. Şu H'ye, H yazan plastik contayı dışına takıyorsunuz ki teker döndüğü zaman e, hareket edebilsin mantıken. Hemen göstereyim onu da. Yani resimlerde çok açıklayıcı değildi bunlar. Bu da o-ringli somun olduğu için ilkine biraz zor gitti. İkincisinde elle gidiyor. Gördüğünüz gibi bunu ne kadar sıkarsanız o içerideki contadan dolayı hareket edecek. Geçebiliriz. Yani şöyle burayı zaten sıkmamıştım. Yani video açıklama olarak eklemeye çalışacağım. Ee, sıralamada yanlışlık olan oldu, bunları sona doğru fark edin diye. Bana kızmayın sonra. Dediğim gibi ilkinden sonra gidiyor. Bu kadar sıkalım. Tekerlekleri nasıl gösteriyorum şöyle. Bu şekilde. Yüksekliği belime geliyor. Genişliği de gayet güzel yani kırk dört santim. Bizim için yeterli. Bu dört kişi altı kişilik aileleri çok rahatlıkla götürür. Birazdan da denemesini yapacağız. Ve son videosunda paylaşırız sizinle. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup takip ederseniz seviniriz.